Babalar hepinize selam ki yine bir Sage gameplay videosuyla karşınızdayız. Yanımızda majör adam var. Viper oynuyor. Al sana bir asıl klasik. Gerizekalı Spike'ı tuttu tuttu tuttu. En sonunda attı, gördün değil mi?
Atamadım.
Aa lan.
Çanta yolda.
Evet, Reyna'mız backup bekliyor.
Çok oku.
Harika. Adamın
Susar.
Backside iki var lan.
C P'yim. Kanka yardım.
Reyna orada Reyna orada oyunu mu bitireceksin Reyna?
Ayakta kalan son oyuncu.
Oynasana.
Ah be abi. yüz elli vurdum lan adama. Vuramadım.
Reyna'ya bak. Mute.
Bizi güçlü kılan birlikte Bunu unutmayın.
E ben de seni Raporlarım geri zekalı. Aptal aptal arkada bekliyorsun.
Efendim.
Kanka en arkadan gidiyor.
Dolduruyorum.
Oğlum adamı vuramadım lan. Yazık elime oğlum.
Evet Major, yani bu oyun bize bakacak yine belli oldu.
Adamı Abi.
Hiçbir şey çekme böyle. İkinci ele çekeriz.
Hadi bilinmeze doğru.
Orada.
Adamı vurmam lazım.
Şu Reyna'nın arkasında oynayacağım ya.
B'de düşman görüldü.
Daha neler.
Adam ağzına.
Aman. Daha neler amanın daha neler.
Dolduruyorum.
Amma da abarttın.
Ayakta kalan son oyuncu.
A Hadi oğlum vuracaksın onu. Hadi oğlum sen. Adam sana arkadan bıçak koydu. E enayi. Aptal. Neyse.
Reis, moral vermekte üstüne yok. Sağ ol.
Kanka tamam bırakın şeyi. Odaklanalım.
Entry alıp arkada oynayan Reyna varken nasıl odaklanmayı düşünüyorsun kankam? Bana bir açıklar mısın? Önden kör atması lazım. Senin de drone açman lazım ki biz site'a girelim. Doğru mu?
Görüş sağlıyorum.
İlla ben mi oynayacağım abi ya? Bak şimdi adam smoke içi yatıyor büyük. Sola mola dikkat edin. Backside. Sola kanka. Backside buraya. Gözünü
Ayakta kalan son oyuncu.
Aman abi. Herkes tutuyor ya, çıldırıyor.
Biri öldü. Ah! Duvar kuruldu. Ah!
Evet. Bir kill alamadım ben.
C T oynayacağım ya.
Oyna oyna abi.
Spike yerinde.
İkisi de bizim base'den gitmiş lan.
Harbici olabilir bu arada. iki A F K.
Nasıl nasıl ya?
Kaç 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 tam tam gelir az lan. Kaç.
Tek tabanca.
Sadece şifacıdan fazlasıyım.
A F K, A F K var.
Nezaketi felakete çevirdin Sage.
Evet. Gayet iyiydi bence. El aldım.
Ya.
Neticede el aldım.
Çok iyi abi.
Sova ben duvar çektim de buraya ok attı.
Burası.
Adam diyor ki A F K. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Biz kimlerle oyun oynuyoruz Major'a?
Salak abi.
<laughs>
Abi adam deniyor işte. Ne, ne olacak? Adam belki de sattı, orada seni bekliyordu ikisi de.
Birlikte.
Dolduruyorum. Av başladı.
Av başladıysa arkayı tutmak lazım.
Birini vurdum abi.
Helal oğlum. Oo, Chamber Agam operatör çekmiş.
Ben kör istiyorum, onu da atmıyorsun ya.
Geliyor. Ah lan. Ah lan.
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Arkada. Operatör bekliyor, haberin olsun. B tarafı.
Zehir perdesi indi.
Dur.
Chamber Agam.
Zehir küreden salınıyor. Spike bende. Zehir devre dışı.
Spike bende.
Sakin ol gülüm.
B'de düşman görüldü.
Aldın eli Major bu arada. Reyna'nın ultisi bitti.
Kasız abi.
Görüş sağlıyorum.
Spike zehir perdesi indi.
Aa, o elindeki bıçaktan işte bana da lazım.
İki A F K.
Bir düşman kaldı.
Nice oğlum. Eko beleşlere gitti vurdu, gördün değil mi? Beleş vurdu.
Aynen.
Ah lan.
Birlik olma zamanı.
Ah lan.
Ah lan. Chamber agam öldü mü?
Dolduruyorum.
Öldü.
Ah lan, operatörünü alsaydık onu keşke.
Abi o şey düştü.
Dolduruyorum.
Gelemedim, zamanlama yetmedi.
Bir Oni Phantom. Bir de Major.
Ezin onları.
Ana du- duvar atmayı unuttum.
Madem oynamak İleriyi tarıyorum.
Aha, bu sefer de ulti açtı yine.
Abi oradan yüzde yüz bakarım. Ben size diyeyim.
Drone var mı?
Drone gönderiliyor.
Sadece iki var. Sol temiz. Aa şurada var, şurada var.
Dolduruyorum.
Şurası.
Ne görecekler ki?
Reyna'm gir artık, gir artık. Gir falan bir şeyler daha at da gir ya. Allah'ım yarabbim.
Bir düşman kaldı. Dolduruyorum.
Bir şerif.
Boya tamam.
Yükler tamam.
Tamam. Fren.
Olmazsa yanında duramam. <laughs> Major gel midden kovalayalım bunları, ne diyorsun? Bunlar da sentinel de yok, tutamazlar.
Viper atar mısın?
Atma silah milah. <laughs> Viper atar mısın?
Bir vurmuşsun neyse atamadı.
O Chamber B'den herhal açılıyor zaten.
Bomba! İyi deneme.
Perdeye bak abi.
İyi savaştı.
İyi savaştı.
Dolduruyorum.
Ha bir tane daha varmış lan.
Bir düşman kaldı.
Helal lan bot.
Zehir perdesi indi.
Vurabildin yani. Aha. Operator.
Ölüm soğuktur dostum.
Ölüm soğuktur dostum.
Başın öne eğilmesin. Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
Gördün mü boruyu? Ne duvar attım be abi B'ye.
Helal.
Yardım valla.
Agalar zevksiz bir video olacak gibi ama yani adamlar dört kaldı falan.
Dolduruyorum.
Falan tamam. Gel Milan. Gel abi gel. A gel A gel A gel.
A mı geleyim? Bu enayi operatör düşecek şimdi oğlum.
Buraya dikkat.
Tamam o zaman.
Bekle.
Abi karşı sova ok bile atmıyor, ne bekliyorsun?
Bomba.
Var mı kazanır?
Pingim var lan benim galiba.
Av başladı. Bariyer biri indi.
Gözlerini
Yan var mı?
Senin için. Rakip öldürüldü.
Bir düşman kaldı.
A'daydı lan bu adam.
Allah'ım sabır ver ya. Sikeceğim Elo'yu da.
Bomba!
Bot öldü.
Öldü.
Sövüyor bir de.
Bu yüzden bir takımız.
<laughs> Tam bir bot.
Manyak duvar atıyorum ya. Bir line up öğrenmem lazım. O kadar abi.
Aynen, line-up'ı da çözdüm mü yaptım mı sporu kankam. Hadi bakayım.
Orada.
Bu salak hala düşünmemiş yalnız operator'ı.
Dolduruyorum. Her şeyi alın.
Direkt dalam alameli ya abi.
Her şeyi alın.
Bomba!
Bir vuruyorum.
Hayda.
Aman avradım.
Spike A'da düştü.
Adam, Adam yukarıdan bakıyor. Hiç fark etmiyor. Ulan bakmadı bakmadı.
Gözlerini kapatalım.
Ya arka gelmiş, arka gelmiş.
A'ya geldim el. el.
Kaçış yok.
Öldüm hocam.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arka var sola.
Yenildi.
Ulan üç adama göt verdik ya.
Üçü de A'da oğlum. Spike al da B'ye git. Üçü de A'da, Spike al da B'ye git. Alabilirsen.
Adam solda pusuyor.
Bence bir tane bile vuramayacak. <laughs> Şaşmaz.
Biliyorduk zaten.
Şaşmaz ya, şaşmaz.
Ben güçten düşmem.
Gel, gel,
Çağıranın yardımına her daim koşarım.
Her daim koşarım. Bir Vandal. Bir de Majör.
B'ye gel kanka. Ha benim sesim tutmuyor. Dur.
Dolduruyorum.
Orada.
Kanka B'ye gel. B'ye gel B.
Spike sende mi?
Reynalarını durdurmalıyım.
Aynen, tamam.
B'ye gel B B.
Ben tutuyor.
Spike'ımız düştü.
Spike B'de düştü.
Lan biri daha çıksa var ya orada abi, gözünü seveyim.
Toprağa dön.
Toprağa dön.
Revive'ım var, birimizi kaldırabiliriz.
Alırız be abi ya. Solda trap var.
Trap var, kır onu.
Reyna altında trap var.
Spike bende. Görevin daha bitmedi.
Kanka kulede A W P kulede.
Bu hissin kaybını
Gel A gel. Yürü A gel gel.
A mı dönelim?
Gel gel gel. Perdeyi kaldır A gel. Reyna'yı midden düşürdüm. A da B'ye döndü muhtemelen. Mid'e dikkat. Gel, duvarım da var, aldık böyle.
Abi benim de ultim var, sıkıntı yok, basarım yani.
Çık geri, çık geri.
Spike yerinde.
Geri mi gidelim?
Arkadan oynuyorum Tabii tabii tabii. Zaten Spike apaçık.
Abi Oman smoke mumak atar ya, ben burada kalsam iyi olur. Smoke attı değil mi ibne? Aynen öyle.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya ben senin ananı avradını sikeyim abi, iki operatör var. Tamam.
Çözdü mü lan?
Orayı kapalı kurmuşsun sanki, sen onu görmüyordun.
Hmm.
Biraz daha ortaya kursan iyiymiş. Şuraya buraya.
Ok ve yay eski moda olabilir. Ama ne varsa eskilerde var.
Enti be.
Tabi sıkıntı yok da hani biraz daha sola kursan iyiymiş.
Aynen aynen. Bunu hesaplayamadım ya.
Ben orada ikimiz sıkışırız diye abi biraz yakın oynamak istedim, anladım ama vuramadım.
Hı hı.
Orada ikimiz sıkışırdık çünkü. Ama taktiği buldum. Sen üstten oynadın, ben alttan.
Dolduruyorum.
Bir dahakine öyle bir şey kalırsak öyle yapalım.
Tamam. Ben operatör aldım zaten.
Adamlar sana fokuslanır çıkar ben
Dolduruyorum. Bir şeyler patlatmam lazım.
Siz hiç Sage Op gördünüz mü? Göremezsiniz.
İleriyi tarıyorum. Bana avcı derler.
İşte böyle bir.
Silindi.
Bir göster kankam şöyle. Bu mal arkadan öldü, arka gelecek ya.
Sana.
Bir düşman kaldı.
Nerede?
Bitti.
Mid abi adam.
Operatör.
Mid adam. Mid adam mid.
Oh.
Yetersiz.
Bu ateş gücüne yetişemezler. Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Oğlumuna bir soktum, aklı gitti enayi. Chamber'ın ultisi var. Bu elde bence B oynar mı Chamber acaba?
Biz çalalım, onlar oynasın. Çanta yolda.
Av başladı.
Oo, enayi bulamadı beni.
Ay, tam bakmaya bıraktım adam.
Tam B tarafından kesiyor herhalde.
Hmm, gel gel vuracağım onu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yok edildi.
Tam karşında çıkacak abi. Soldan
Bir düşman kaldı.
Sağında.
yüz yirmi ne lan? Lan yüz yirmi ne ya? Operatörle vururdum ben onu. Keşke salmasaydım, mal gibi jajla geldi herif ya.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Ne lazımsa alın.
Sova'yı vurdum ha. Diğerine kör kör vurdum da.
Dolduruyorum.
Yani o piçin jaj alıp üstüme koşacağı aklıma bile gelmedi.
Biraz bizim takımda var abi bir şey ya, anladın mı? Oynaması lazım yani.
Aynen var gibi.
Bir olalım.
Oynaması lazım abi, daha ne olacak?
Şu midi düşüreyim ben.
Mid var.
B'de düşman.
Kaç abi. Tüp bak. Alt bende. Alt gelemez.
Ben geliyor zaten.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Orospu çocuğu.
Dolduruyorum. Düşman yerde.
Heaven var mı?
Senin için.
Eyvallah.
Bir düşman kaldı.
Last mutfakta abi, sen gel.
Duvar
Ah be abi, vur onu vur onu abi, can çekiyor.
Dolduruyorum.
Çeksin çeksin, alırım ben.
Ah be abi ya. Yanımda olsam vurduydum abi, ne gerek var.
Gene vururum.
Spike kurmaya gerek yok.
Spike yerinde.
Tamam bizim sova arkaladı zaten, vurmaya gerek yok.
Aa, vuramadım lan. Herif koşarak vurdu bunu. Nice lan.
Öyle kolay kolay ölmem.
Baiter Reyna vurdu sonunda.
Taraf değiştiriliyor.
Sonarla açığa çıkınca kaçacaklar. İşte o an saldıracağız.
Bir şerif gameplay yapmayayım mı ilk elden? Ne diyorsun? He?
İstiyorsan yap.
Beyz gel sen de bir şey deneyelim.
Gel gel gel.
Kanka şuraya ben çok ok atabiliyorum. Koşanırlar ağzının içine yiyorum.
Sen de bomba at.
Sen de nade atabilir misin? Hayır lan.
Atarım.
Şöyle yaralım. Adamların fikri güzel de. Dur bakalım.
Attım dediğinde açacağım. Ya sen at da bana, ben atayım.
Zikir ne olacak?
Tamam.
İyon şerifimin tadına bakmak isteyen mit gelsin.
İleri.
İleri.
At kanka.
Ha, mid geliyor.
Biraz geç söyledim.
Mid geldi beyler. yüz on chamber. Ölmedi herif.
Midik.
Görüş sağlıyorum.
Chamber'a da öyle çıkmazsın be canım.
iki A. iki mid.
Chamber kalkan almasaymış ölüyordu da. Ölmedi.
Spike yerleştirildi.
Oy helal oğlum. Chamber'a yüz on vurdum. Reyna öldü. Altında. İkisi de altında.
Bir düşman kaldı.
Arkan arkan. on canı var lan, on canı var. Ah lan. Adam vurdu.
Evet abi.
Enti.
Hiç yok abi.
Buna gerek.
Majör ke. Buna gerek yok. Çekeceğim majör.
Dolduruyorum.
Savaş istiyorlarsa karşı çıkacak değiliz.
Yok abi.
Çekmeyeceğim. Ben çekeceğim. Spectral oynayacağım. Spectral.
Çanta yolda.
Gel.
Birden fazla düşman ortada. Bomba.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Düşman saldıran başlangıcında. Ya işte.
Hain köpek belamı çaldı. Aa. Vur oğlum ekoları.
Hazırlanın. Dikkat.
Dikkat.
Tekrar başlıyoruz.
Dikkat. Tekrar başlıyoruz.
Evet, başlıyorum.
Yani Reyna gibi gidip eko vurmuyoruz karşıma, anlıyor musun? Mid'den açılıp üç falan vuruyoruz. dördü de vuracakken çalıyorlar. Bir şeyler oluyor.
Ah be abi.
Ah lan majör.
İleriyi tarıyorum.
Hmm, dört daha.
Abi kör oldun, geri gel.
Gelemem ki oğlum, içeride kör oldum. yüz dört o mu?
Spike yerleştirildi.
İşin bitti.
İşim bitti. Altında var Major.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Yukarıda. Al lan. Enti enti Major'um.
Gözlerini boğacağım.
Abi yakın oynama.
Oğlum site'e çok geç girdiler, bir de beni kör ettiler orada ya.
Gördüm abi ben. Kör ol geliyorum dedim abi dedim. Bir baktım ölmüşün amınıyım.
Sova başlayayım mı oynamaya?
<laughs> Oyun bitti ama gene sen bilirsin. <laughs>
Oha ne güzel biliyorsun. Bu da güzel.
Av başladı.
Bariyer kuruldu.
Bu ne ya? Ay yok ben.
Evet bebeğim, bir sprey.
Spike B'de düştü.
Bana bu çantasını attın ya.
Ne var be abi?
Geldim oğlum, geldim de öldün, ben ne yapayım?
Abi amına koyayım B'de tekim da. Allah kitabı
Oğlum midi vurdum. Döndüm, bana ne kızıyorsun bari?
Hayır abi A'ya gitme.
A'da değilim ki.
Bir düşman kaldı.
Bak mid'e duvar çektim. Sonra mid'den Reyna girdi alttan. Alt taraftan. Bak öldüğü yeri görüyor musun bak.
Burası.
İşaretleyemedim. Neyse. Bak işaretleyeceğim şimdi, gel yanıma. Tüpün altında öldü Reyna, bak şurada.
Burası.
Anladın mı? Buraya Duvar çektim.
Burası.
Buradan Reyna'yı vurdum. B'ye koştum zaten.
Savaş. Bariyer kuruldu.
A mı B mi lan?
B yok.
Görüldüler. Uç bakalım.
Açılanları bilmem. Büyük ihtimal
Arkaya gitti herhalde.
Onun nereye attı ultiyi?
Hiç belli değil.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aynen çember.
Düşman düştü.
Helal.
Orası
Chamber A'da. Chamber. Aha.
Nerede oğlum adamı? Kurun da amına kodum spike'ını.
B kuruyor. Aha.
İşte bu.
Spike yerleştirildi.
Zehir yükseliyor.
City kaçmıştır.
Buralarda bir yerlerde ya.
Zehir perdesi indi.
Altına dikkat edin.
Yok.
Ah lan enti.
Öbürkü de midden gelmiş.
Enti. Aynen.
Önce kimi boğsam?
Önce kimi bolsam?
Maç dört kişiye giderse zaten ben salarım rankta amına koyayım.
Ben de salarım bu arada by the way.
Orada.
Direkt abi direkt salarım yani. Harbi diyorum. Yani dört kişiye el verirsek, oyun verirsek daha doğrusu.
Bomba! Omen öldü.
Omen öldü.
Yük kalmadı.
Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Bitti.
Ne oluyor lan burada? Ne, ne oluyor burada?
Orada.
Şunu ben alayım da emaneti. Kullanırım ben.
Ee, bir şey mi dedin? <laughs> Pardon, kulaklar hala çınlıyor da.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Mid veya B gelecek bence.
Rez git tüpe bak, tüpte dur. Defolun.
Ya çık.
Çanta yolda. Çanta yolda.
B var.
Döndüm.
B geldi.
Alırsın hepsini al.
<coughs> İndir perdeyi vurayım.
Spike B'de düştü.
Tamam. Bir.
Kaçış yok.
Gel Kanks.
Kaldır abi beni amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Dinlen.
Kaldırayım mı?
Kaldırma kaldırma kaldırma.
Tamam.
Kaldırma. Kaldırma.
Daha da kalmadı.
Son sayı.
Son sayı.
Zaferi bizden ayıran bu son savaş.
Dolduruyorum.
Ama headshot atamıyorum ya. Ondan ölüyorum abi, biliyor musun?
Ben atıyorum.
Sıkarken biraz headshot atmaya başlasam.
Phantom oyunu düzeltirsin. Biraz daha düzgün gidiyor şeye göre, Vandal'a göre mermileri. Bir de nokta cross kullanıyor ya.
Bir dakika geliyorum.
Çanta yolda.
Madem oynamak istiyorsunuz. Uç bakalım.
Görüm. City koşuyor.
A geldi.
Ben öyle yaparsam iki de orada.
A geldi. A girdiler ha.
Geldim abi.
Bu da öldü.
Ben aldım eli ya Rezil. Bir koltuk değiştirdim.
Spike yerleştirildi.
Yürüyün abi.
One.
Bir düşman kaldı.
Biri öldü. Biri site oldu.
Aldı o da.
Aynen gördün. Aa lan. Helal oğlum. By the way. Evet agalar.
Göremeyeceksiniz.
Bir oyunun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler.
Görme görme.
Major Agam'la videonun sonuna gelirken olur gibi.
Spike imha edildi.
Şöyle tablo basalım.
Savunucular kazandı.
Daha erken yalvaracaktınız.
Tabi tabi ne sandınız? Arkadaşlar videonun, videonun altına düşüncelerinizi ve yorumlarınızı yazmayı unutmazsanız seviniriz. Hepinize şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.
Ez. Ezbin abi.